Frekansatörden merhaba. Analizatör. Keskin duyularıyla farkındalığı müthiştir. Hayatın her karışının matematiğini anlık olarak yapar. Kendine özgü yöntemleri vardır. Çok radikal bir kişilik sergiler. Ciddi duruşuyla keskin zekasını harmanlayarak sözünü dinletir. İçindeki çocuksu ve şımarık kişiliğini sadece sevdiği ve de güvendiği kişilere gösterir. Bu sebeple bazı ortamlarda çok eğlenceli bir profil çizerken diğer yerlerde ciddi bir ağır toptur. Önemsediği kişilere faydalı olmak adına hayata dair kritiklerini paylaşır. Lakin anlamıyorsa ondan uzaklaşır. Vasat ve altında zekalara karşı sanki alerjisi vardır. Anlaşıldığını görmek ister. Karşısındaki kendini anlamıyorsa ilişkileri kısa sürecektir. Özünde hümanisttir. Lakin kendine has bir hümanisttir. Kimseye benzemez. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.